Pasliga'da birinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta e, Pasliga'nın lideri Bursa Dortmund, diğer tarafta ise e, Stuttgart vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. Güzel bir galibiyet aldınız. Liderliğinizi hala sürdürüyorsunuz. E, neler söyleyeceksiniz maç hakkında Anıl abi?
Efe her zamanki kardeşim eline ayağına sağlık. Çekiminden dolayı. İlk önce rakip takımı tebrik ederim. Güzel top oynadılar. Centilmence bir mücadele oldu. Takım arkadaşlarıma tebrik ederim. Bugün aslında bayağı bir eksik gelmiştik. Hatta ben şu anda işten geldim. Tekrar işe geri döneceğim. Defans kaleci maçlık olacak. Kalecimiz hatta bugün yoktu. Demircan geçti sağ olsun gönüllü olarak. Defansımız çok iyiydi. Orta sahamızda Doğan Can bugün ortada oynadı, iyiydi. Eren iyiydi ve elimizden geleni yaptık. Bugün de bir üç puan aldık. Ee, hem rakip takıma hem bize hem de diğer takımlara bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Evet Doğancan abi, sen neler söylemek istersin?
Anıl abinin dediği gibi gerçekten öncelikle Efe, çektiğin video için ve burada durduğun süre için sana teşekkür ederim kardeşim. Gerçekten eline koluna sağlık. Ee, rakip takımın ayağına sağlık. Evet, tanıdık çocuklar zaten iyi de iyi de oynuyorlar. Ee, ama şanssız bir anda çünkü biz onlardan daha iyiyiz. Sonuçta lider takımız. Ee, her, herkesin kolaylıkla gelebileceği bir yer değil burası. Gerçekten çok iyi oynadık. Ben bugün inanarak oynadım zaten. Anıl abiye de söyledim. Oynayacağım dedim ve oynadım. üç tane dört tane gol attım. Anıl abiye de attırdım hatta. Bugün çok güzel top oynadık. Anıl abi fedakarlık yaptı. Eksik oynuyorduk yoksa. Anıl abi işten geldi. Şimdi işe gidecek tekrardan. Bütün takımın ayağına sağlık. Kalecimiz yoktu Anıl abinin dediği gibi. Demircan geçti kaleye. İyiydi. Kötü goller yedi. Sıkıntı değil. Ama yine de biz defansta, orta sahada denkleyebildik ve gerçekten güzel bir galibiyet aldık. Rakip takımın ayağına sağlık. Bütün takımlara da başarılar dilerim. İyi akşamlar diliyorum.
Biz de Bursa Dortmund ve e, Stuttgart'a teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımlara başarılar dileriz. İyi akşamlar.